Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Chrono Trigger'ın 25. bölümüyle karşınızdayım. Ne? 25 mi ne dedi? 25 mi? Hı? Ha? Ha? 25 mi? Evet, 25. bölüm. Önemli bir sayı, önemli bir bölüm. Bir milat. En uzun yaptığım LP'lerden biri, hatta en uzunu. LP'lerden biri değil, en uzunu. Hatırlarsanız geçen bölüm Ozzy'ye ulaşmaya çalışıyorduk ve kasıtlı olarak buralara düşüp sahte save noktalarıyla savaşıp experience kazanmak istiyorduk. En son neydi? Triple Tech, ilk Triple Tech'imizi öğrenmiştik. Arc Impulse. Ve bunun verdiği haklı gururla <laughs> Ozzy'ye ulaşmaya çalışıyorduk. Tam önünde yine uçuruma düştük elbette ki. Uçurum değil işte, o tuzak kapağı, trapdoor diyorlar ya. O işte. Evet, 25. bölüm olması ayrı bir keyif veriyor. <clears throat> Bu LPB 25 daha götürür gibi. Çünkü çok yer var daha oyunun bitmesine. Evet, Ozzy'ye ulaştık sonunda. Fakat yine elimizden kaçtı. Beklendik bir şekilde. Yine peşinden yaratıkları göndermiş. Onlarla dövüşüyoruz. Outlaw bu hangi ormandı lan? Unuttum ismini. Buraya gelmeden bayağı bir önce bir ovalık, dağlık bir yer. Mount Denadoro'ya çıkıyorduk hatırlarsanız. Orada buna benzer, sadece rengi farklı olan katanalı karga düşmanlar vardı. Bu onların biraz daha güçlü hali. Juggler'lar özellikle bayağı ibne yaratıklar. Hem güçlüler hem defansları iyi. Evet, Rolly Bomber da yeni düşmanlardan biri. Rolly'nin bir üst versiyonu. Biraz Pokemon gibi. RPG'lerde, özellikle Japon RPG'lerinde bu düşmanları farklı renkle servis edip HP'leriyle oynamak geleneksel bir durum. Final Fantasy 13'te bile vardı yani bu durum. Hatta 13'te boku çıkmıştı. Oyunda toplam 5 tane <laughs> yaratık var. Yaratık çeşidi işte kendi içinde renklerine ayrılıyor falan. Böyle böyle her yaratıktan 8 tane olsa 40 tane fazla farklı düşman oluyor. Sadece isimleri ve renkleri ve güçleri değişik. Tipleri aynı. Final Fantasy 13'e 2'de biraz daha düzelttiler bu durumu. Hem renkleri hem de işte belli başlı fiziksel özellikleri de değişiyordu. Şimdi işte Lightning Returns Final Fantasy 13 çıkacak bu yıl içinde.
Pek ümitli değilim bu oyundan. 13'e 2 güzeldi, fena değildi. 10'a 2'den daha çok sevmiştim. 10'a 2 diyorum da 10-2 anlayın işte. 10-2'den daha güzeldi ama <clears throat> hani 13-3 adıyla çıkmaması benim bayağı canımı sıktı çünkü özünde bir koleksiyoner olarak böyle rafa dizdiğimde oyun kapaklarının sırtında yazan oyun isimleri böyle tekrar eden olursa daha bir seviniyorum yani. Uncharted, Uncharted 2, Uncharted 3 diye çıkıyor mesela. Onu öyle rafa dizince o ıslanıyorsun baka baka. Ama bunu yan yana dizince Final Fantasy 13, 13-2 ve ondan sonra bir geliyor Lightning Returns Final Fantasy 13. Ufak tefek bir şey ama takılıyorum böyle şeylere. Biliyorsunuz ruh hastasıyım zaten. Yine koridor dolusunca düşmanlar var. Ozzy'ye ulaşana kadar. Ozzy aşırı derecede basit bir boss. Neden olduğunu birazdan anlayacaksınız. Fakat esas mesele Ozzy'ye ulaşmak işte. Bu kadar sikindirik bir boss için bayağı bir uğraşıyorsunuz yani. Kovalarken. Hey, imkansız amına koyayım. <laughs> Ersin Karabulut'un kendisi çizerken kafasının etrafında baloncuk çizer hep. Onun gibi Ozzy'nin de kafasının etrafında baloncuklar oluştu. Ter damlacıkları daha doğrusu. Ne aldık lan konuşurken? Bakmayı unuttuk. Ha, Speed Belt almışım. Speed'i yıldız yapıyor. Yani olabilecek en yüksek seviyeye çıkartıyor. Fakat HP'den yediği için equip etmedim. Çünkü çok güzel bir HP'miz var. 571 Chrono'nun HP'si. Bunu bozmayalım istiyorum. Ben istiyorum ki hep böyle devam edelim. Biliyorsunuz Metal Gear Solid The Phantom Pain duyuruldu. Metal Gear Solid V ya da 5. Ondan tam emin değilim. Gönül isterdi ki Failing'de ona özel bir bölüm yapalım. Daha geçen bölüm bundan bahsetmiş miydim hatırlamıyorum. Bende de kısa sürede hafıza kaybı peyda oldu. Bir koridor dolusunca düşman daha. Burada evet, diğer 3 yaratık Juggler ve Outlaw'lar daha önce dövüştüğümüz yaratıklar fakat şunu çeksem de görsem ismini.
Ha, Flankiler daha önce yeşili ve mavisiyle dövüşmüştük. Bunlar da ne renk lan bu? Bordomsu pembe. <laughs> Bordomsu pembe renkli versiyonlar onların. Tabii ki daha güçlüler. Ice Water büyüsü, dual teki daha doğrusu Chrono Marle ve Frog'un ortak saldırısı bayağı etkili. Özellikle birden fazla düşmanın varsa. Bu Juggler'lar işte dediğim gibi büyü yapınca büyü defansı, fiziksel saldırınca fiziksel atak defansı geliştiriyorlar. Böyle yani uğraştırıyorlar sizi sadece, zor değil. Evet. Çok şükür koridor bitti. Ve Ozzy'nin bulunduğu yere geldik şimdi. Bir iyileştirelim kendimizi öncelikle. MP'lerimiz de düşmüş. Chrono ve Marlon. Onları da yükselttik. Ve kaçacak yeri kalmayan sik kafalı Ozzy orada bekliyor bizi. Bir yandan da gülerek. Mistrob aldık. Zaten var Marl'da Mistrob. Geçen bölüm vermiştik hatırlarsanız. Ne diyordum? Metal Gear Solid V video şey içinmiş o. Kojima ile bir röportaj yapmış Game Trailers. Geoff Keighley mi ne? Öyle bir herif var. Onunla röportaj yapmış. İşte soruyor neden bu zamana kadar Metal Gear oyunları Arap numaralarıyla numaralandırılırken bu oyun Roma rakamıyla numaralandırdı diye. İşte Kojima da şey diye cevap veriyor. Zaman geçiyor, artık zamana ayak uydurmak zorundayız. Metal Gear'ın da <clears throat> Metal Gear Solid serisinde dramatik değişiklikler yapmış Kojima. Soft reboot diyebiliriz. Hikaye devam ediyor fakat oynanışı falan open world oldu bildiğiniz gibi. İşte bu değişikliklerden ötürü Roma rakamı almış. Şimdi Ozzy kendisine buzdan bir duvar ördü. Hiçbir şekilde zarar veremiyorsunuz buna. Ne büyü ne fiziksel ataklarla hep sıfır oluyor. Çevresinde gördüğünüz 4 tane makara kolu var. O makaralara sırayla vuruyorsunuz. Tek tek. Gördüğünüz gibi hepsi dönüyor bir vuruşla. Bu şeye benziyor biraz. Final Fantasy 10'da buna benzer bir boss savaşı vardı hatırlarsanız. Yuna Blitzball şampiyonası sırasında neydi? Albedler tarafından kaçırılıyordu hatırlarsanız.
Onda da böyle Al Bhed'in yaptığı bir makine vardı, robot vardı. Onun yanında da bir tane kol vardı. O kola Thunder saldırısı yapmanız gerekiyordu. Şu anda işte Ozzy'yi yendik. Makaraları tek tek vurarak. Kendi yaptığı tuzağa düştü ve aşağı indi. Şu anda tekrar güçlendiriyoruz kendimizi ve bir save edelim. Evet, save'imizi yaptıktan sonra bizi teleport eden save noktası görünümlü portala girdik ve merdivenlerden iniyoruz. Peşimizden zebellah gibi yarasa ordusu geliyor. Elbette bunları dövüşmeden bırakmak olmaz. Vampler betlerden biraz daha güçlü ama çok daha az güçlüler yani. Bir slash'le gördüğünüz gibi mefta oluyorlar. Böyle kalabalık düşmanlara toplu saldırılar yapmak daha akıllıca. Hem zamandan tasarruf hem zamandan tasarruf. <laughs> Başka bir alternatifi yok yani. Sonuçta dövüştüğünüz süreye bağlı experience vermiyor oyun. Öyle olsa saçma olurdu yani. Evet, Magus'un şatosunun daha doğrusu sonuna doğru ilerliyoruz. Nego, Ziena, Zieber, Zom. Böyle acayip acayip sesler gelmeye başladı. Tahmin ediyorsunuzdur kiminle karşılaşacağımızı. Bunun aslında çok güzel bir ara sahnesi vardı PlayStation 1 versiyonunda. Keşke baştan da söylediğim gibi PlayStation 1 versiyonunu yapmayı bekleseydim. Ama olsun. Sağlık olsun. Evet, karşınızda Magus. Magus'un kendisi, Magus'un bizzatihi. Uzun zamandır kendisiyle karşılaşmayı bekliyorduk. Daha doğrusu Frog bekliyordu. Frog'un biliyorsunuz Magus'ta kapanmamış bir hesabı var. Ve her kapanmamış hesap gibi takıntı haline getirmiş Frog bunu. Niye böyle aforizmalar yapıyorum ki? Altı üstü bir oyun yani. Bunu diyecek en son adamım zar. Evet, Magus Masamune'yi tanıdı. Frog'un elindeki. Ve çok güzel bir müzik eşliğinde Magus'la bir boss dövüşüne giriyoruz. Magus 6666 HP'ye sahip. 666'nın şeytanın numarası olduğu hakkında bir bilgi var popülasyonda.
Fakat 666 HP'nin Magus için çok düşük olacağına karar vermiş ki yapımcılar 6666 yapmışlar. Magus'la dövüşürken en dikkat etmeniz gereken şey defans bariyerinin ne olduğu. Mesela barrier chance changes only shadow damage diyor yukarıda. Shadow bazlı, yani gölge bazlı ataklara karşı zayıf anlamına geliyor. Mesela su bazlı ataklara karşı zayıf olursa ve kendisine yıldırımla vurursanız iyileşiyor. Çünkü yıldırıma karşı ve diğer herhangi bir büyüye karşı defansı yüksek oluyor. Kısacası. Geyser saldırısı en güçlü saldırılarından biri. Hem toplu halde zarar veriyor. Ha siktir, <laughs> kendi kendimi yalanladım. 28-30 verdi. Hangisi bir saldırısı vardı? Unuttum gitti amına koyayım. O kadar çok saldırısı var ki Magus'un. Magus'la dövüşürken dediğim gibi Triple Tech'i aman ha almayı ihmal etmeyin. Magus'la dövüşmeden önce daha doğrusu. Sebebini birazdan göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi 345 HP damage verdi. Çünkü yıldırım ataklarına karşı defansı düşmüştü. Şimdi su bazlı ataklara karşı defansı düştü. Marle'ı kullanmanın vaktidir. Benim partim Frog, Crono ve Marle gördüğünüz üzere farklı kombinasyonlarla gidebilirsiniz. Fakat elemental ataklara sahip karakterlerle gitmeniz sizin faydanıza olacaktır. Mesela bunun dışında iki tane karakterimiz var sadece. Lucca ve Robo. Robo'nun belli bir <clears throat> elementi yok sahip olduğu. Lucca ise fire, yani ateş büyüsü kullanıyor. O bazı büyüler de iyi. Yani bir seçim yapmalısınız illaki. Çünkü elemental bazlı bir karakter illaki dışarıda kalacak partinizde. Robo'yu tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi <clears throat> herhangi bir elementi yok Robo'nun. Doğal olarak kendisi bir konserve kutusundan müteşekkil olduğu için yine Geyser yapıyor. Uzun bir boss savaşı. Çünkü hani hem 6666 HP'ye sahip hem de yapay zekası çok iyi Magus'un. Hani oyunun ortasındaki son boss gibi bir şey bu. Ben bunu ilk oynadığımda son boss olduğunu düşünmüştüm hatta. Hem savaşın uzunluğundan hem de güçlülüğünden dolayı ve bayağı bir ölmüştüm.
İlk oynayışımda. Çünkü çok hızlı hareket ediyordum o zamanlar RPG oynarken. Yani durup dövüşmek yerine dümdüz ilerlemeyi seçiyordum. O zamanlar bilmiyorduk tabii RPG oynamanın raconunu. X-Strike yapıyorum şu anda. Fazla bir faydası yok gördüğünüz gibi. Evet, savaşta sık sık cure yapmanızı öneririm. Çünkü zaten istemeseniz bile yapmak zorundasınız. Yoksa ömrünüz bayağı kısa olacaktır. En son barrier change, water damage, only water damage olmuştu. Bu yüzden Frog'la saldırdım. Şimdi Frog'la Marle biri su biri buz büyüsü kullanıyor. İkisi de su bazlı olduğu için herhangi bir fark yok. Aslında Marle'ın yerine Lucca'yı alsaydım daha iyi olacaktı. Şu anda çünkü grubumunda iki tane farklı element var. Biri yıldırım, biri su. Lucca'yı da Marle'ın yerine alsaydım su, yıldırım ve ateş büyüsü olacaktı. Fakat bu sefer Marle'ın iyileştirici gücünden yoksun olacaktım. Sürekli itemlardan mid tonic falan onlara abanacaktım. O da savaşın süresini uzatacaktı. Çünkü artık mid tonic yetmez oldu. Japon RPG'lerindeki sorunlardan biri bu. Daha doğrusu sorun değil de taktiksel düşünmeyi gerektiren hususlardan biri. Bilinçli yapılmış bir mevzu. Eğer işte job sistemi olan bir RPG'den bahsediyorsak işte iyileştirici gücü olan karakteri mutlaka sürekli yanınızda tutmanız gerekiyor. Ya da eğer iki tane farklı karakter varsa iyileştirme gücü olan, dönüşümlü olarak partinizde tutmanız gerekiyor. Bu sayede işte <clears throat> hem zamandan kazanıyorsunuz hem de zamandan kazanıyorsunuz. <laughs> İki oldu bu. Evet, bir süre böyle devam edeceğiz. İşte bariyer change yaptıkça neye göre değiştiğine bağlı olarak o elementle saldırıyoruz. Bu boss savaşının ortalarına doğru savaşın gidişatı biraz değişiyor. Birazdan sıra gelecek ona da. Nedense videoda ses biraz daha sonra geliyor. Kesin problem olacak kayıtta. Yine Ice Water'la saldırıyoruz. Bunu baştan yapmayı akıl edemedim bu savaşta. Hani sadece Water ya da Ice büyüsü 360 küsür veriyor HP, zarar veriyor. Fakat Ice Water yapınca 602-620 falan veriyor zarar.
Ve tuhaf bir şekilde Barrier Change dese de sürekli Water'a değiştirdi Barrier Change'ini. Evet. Magus risk casting a spell. Şimdi burada artık Barrier Change olayı duruyor tamamen. İstediğiniz büyüyle saldırabilirsiniz. Magus'un artık ölümcül atakları devreye girmeye başlıyor. Evet, birazdan yapacak. Şu anda eldivenini düzeltiyor gördüğünüz gibi. Böyle korkutucu ve gözdağı verici hamleleri yutmuyoruz sevgili Magus. Biz bunları çok gördük yani. Sephiroth'tan da gördük. Ultimecia'dan görüyor. Ultimecia bu arada ben Ultimecia diye okuyordum. Geçen gün Failing'le konuşuyorduk. Final Fantasy Dissidia Final Fantasy'den sonra okunuşunun Ultimecia olduğunu öğrendim. Evet, Magus'un en güçlü saldırısı da bu arada. Gördüğünüz gibi 200 200 200 veriyor. 200 küsür veriyor herkese. Geyser'le karıştırdığım saldırısı buydu yani. Ve bu saldırıdan sonra kendinizi toparlamanız gerekiyor. Bu da zaten boss savaşını zorlu hale getiren unsurlardan biri. Aslında bahsetmek istediğim çok şey var ama sürekli diken üstündeyim. Video ne zaman takılacak, ne zaman lag başlayacak diye. Anasını satayım, oyun oynarken lag oluyordu. Video izlerken de lag oluyor artık. Daha doğrusu video izlerken değil, bir yandan video izleyip bir yandan yorum yaparken. Audacity açıkken arka planda. Dark Impulse saldırımız bu. 1196 HP hasar verdi gördüğünüz gibi. İnanılmaz güçlü bir saldırı. Triple tech. Bu yüzden kesin kez almanızı öneriyorum. Ne kadar bol yaparsanız o kadar iyi. Ki ben şimdiden iki kere yaptım. Daha önce de yapmıştım galiba bu savaşta. Evet, şu anda Dark Matter'mış bu saldırısının ismi. Dark Matter diye Final Fantasy 8'de Quistis'in bir saldırısı vardı. Blue Magic'lerinden biriydi. Tabi Final Fantasy serisine yabancıysanız bu söylediklerim tamamen Fransız kalacaksınız. O yüzden Final Fantasy oynayın. Ya da izlemeyin. <laughs> Zaten çoğu insan ikinci şıkkı seçiyor. Evet. Bir de 1202'lik gömçürdük ve 1500 experience puanı alarak Magus'la dövüşümüze son veriyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Hayvan oğlu hayvana. Öyle bekliyor. Ve diz çöktü.
Arka plan bulanıklaşmaya başladı. Oyunun çıkış tarihi 94 sanırım. Yani bu tarih için çok güzel efektleri var oyunun. Daha doğrusu 16 bitlik bir sistem için çok güzel efektleri var. <clears throat> Evet, her yer sarsılmaya başladı. Burada anlıyoruz ki Magus Lavos'u yaratan değil, sadece çağıran kişiymiş. Bu dünyanın başına musallat eden kişi yani. Evet, çok büyük bir kapı açıldı. Boyut kapısı. Zaman boyut kapısı daha doğrusu. Ve dördünü de yutarak geride hiçbir şey bırakmadı. Evet, ilk oynayışımda burada yazılar falan çıkacak zannediyordum. Hoş, böyle <laughs> sikindirik bir son olmaz olsun. Burada biter mi lan oyun? Evet, başa döndük. Chrono, Chrono, Wake Up Chrono. Hatırlarsanız ilk bölümün ilk dakikalarında geçen repliklerden biriydi. Balım mı? Canın sağ olsun. Marle Chrono'ya balım diyor. Evet, görünüşe göre Guardia'ya geri döndük. Git iş bul diyor Chrono'ya. Halbuki uyumak kadar güzeli var mı amına koyayım? Evet, kedimiz orada. Her şey yerli yerinde gibi görünüyor. Fakat bir problem var gibi. Yani Marle'ın burada olmaması gerekiyordu. Marle yerine Chrono'nun annesi olması lazımdı. Ve o da nesi? Ayla'nın çadırında uyandık. <laughs> Tarih öncesine geri döndük. Frog'un tabii hiçbir şeyden haberi yok. Bizim de haberimiz yok tabii. <laughs> Lezzetli kurbağa diyor. Ayla Frog'a göz dikti. Yemek istiyor adeta. <laughs> Mavi saçlı daha mı lezzetli? Evet. Evet. Biz de merak ediyoruz sevgili Marle. Magus Lavos'u yaratmadıysa Lavos nereden geldi? How should I know? <clears throat> Evet, burada dinleniyoruz. Hepimizin HP'si full artı full oluyor. Ve kıskanç Kino geldi. Laroba köyüne gitmiş Ayla. Yine Reptite'lar.
Oo, Kuzey Ormanı yanıyormuş. Evet, buradan çıkıyoruz. Save'imizi yapıyoruz ve bu uzun bölüm sona eriyor. Kendimizi bir shelter'la iyileştirelim diyeceğim. Zaten full her şeyimiz. Evet, bu bölümlük bu kadar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Ben GeekTheGecko. Görüşürüz.